Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben geçenki tarhanamı kuruttum. Ne varsa hiç elimde kalmadan gitti arkadaşlar. Şimdi tekrar tarhana yapıyorum. İstanbul'da kardeşlerim var. Onun komşu Şile'de, onların komşuları çok beğenmişler arkadaşlar. Ne varsa istediler. Hepsi gitti. Tekrar tarhana yapmaya başladım arkadaşlar. İnşallah havamız iyi olur. Tekrar kuruturum. Ben kaymakla yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Değişik aroması oluyor. Böyle bambaşka yani. Ayvasını, biberini, filek biberini, yeşil biberini, kırmızı biberini, salçaları, domates koydum. Çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir de çörek otunu çektiriyoruz aktarlarda. O bambaşka bir aroma veriyor ona. Allah'ım güle güle kurutmak nasip et ya Rabbim. Evde bile kalmadı bize. Bize kalmadı arkadaşlar. Kız kardeşimi gönderdik arkadaşlar. 10 günü Antalya'ya tatile geldiler. 8 günü, 9 günü falan da burada geçti arkadaşlar. Hiç yetmedi ama gördük Allah'a şükür gene. Dün gönderdik, yerine yerleştiler. Bugün de uçağa bindiler arkadaşlar. Çok güzel geçti beraber. Doyamadık ama doyulmuyor zaten. Canları sağ olsun. Yerine yerleştiler Allah'a şükür. Arkadaşlar bu sefer fazla yapıyorum tarhanamı. Bayağı bir fazla yapıyorum. Geçenki de yeterlikti bize. Gülerim de ders çalışıyor arkadaşlar. Yıldırım'a ders çalışıyor. Birinci sınıf biraz zorlanıyor ama ne yapacağız? Bu kuşun da hasta mı nasıl şey? Hiç ses besliyor onda. Baksana. Şevkiye. Şevkiye kızım.
İneğimiz de bızladı arkadaşlar. Kızımız var. Gülbanımız var. İnşallah güle güle büyüsün Allah'ım. Telaş ediyordum arkadaşlar. Evde bir gelinim, kızım doğum yapacakmış gibi çok zor geçti son günlerimiz. Gece kaç kere kalktım arkadaşlar. Doğum yapınca rahat. Ayvayı haşladık arkadaşlar. Güzel robottan geçirdik. Haşladık. Bunun içine öyle koyduk. Çok güzel aroma veriyor ayva. Fesleğen de koyduk bu sefer. Fesleğen de çok yakışıyor arkadaşlar. Yeşil biber, kırmızı biber, domates, firek biberi, soğan, sarımsak hepsinden birer tas arkadaşlar. Hepsi robottan geçti. Çok güzel. Bir de yoğurt, kaymak tekrar. Bir de tarhana poyu deriz biz. Bu sefer karışık aldık. Pazartesi günü de sadesi alınacak. Buranın köylüleri satıyor arkadaşlar. O olmayınca tarhana tarhana olmuyor. Onun kokusu yapıyor tarhanayı tarhana. Bayağı halloluyor bakın. Başka yerler cıvık yapıyor arkadaşlar. Bizim burada makarnalık gibi yoğrulur. Onu biz beze alırız. Bunun içinde durursa cıvır arkadaşlar. Bunu tekrar beze alıp büyük bir şeylere sarılır. Temiz beyaz bezlere. O suyunu alır onun. Kupkuru çıkar arkadaşlar. Hemen hallolur öğleye kadar. Sonra bir hafta 10 gün geçirdikten sonra kuruturuz. Kalburdan geçiririz.
İyi de oldu mu arkadaşlar? Ha? Şimdi bu bitti sayılır arkadaşlar. Şimdi şuna geçeceğim. Onu da aynı bu şekilde o da hallolacak. Dün akşam yoğurdum arkadaşlar. Ben bunun mısır ununu kattım. 3 ekmek hamuru aldırdım. Fırında. Taştı güzel. Doldu. Yeniden buğday ununa malzemelerini hallettim. Mısır unu da bolca koydum. 3 ekmek hamuru bunu mayalandırıyor arkadaşlar fırında. Şimdi şuna geçelim. Biraz da ayakta yoğururum onu ben. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun tekrar. Görüşmek üzere.